Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli dostlar, haberimize geçmeden önce bizlere destek olmak amacıyla Gündem Haber kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, son dakika bir haberimiz var. Şok Birleşmiş Milletler raporu geldi. Putin resmen köşeye sıkıştı. Kaçması an meselesi. Değerli takipçilerimiz, Birleşmiş Milletler yaptığı raporunda Rusya'da muhalif lider Navalny'yi Putin'in zehirlediği ortaya çıktı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Soruşturmacısı, Rusya'da muhalif lider Alexei Navalny'nin zehirlendiği, bu olaydan Putin'in sorumlu olduğu iddiasının doğru olduğu açıklandı. Rusya'da Navalny, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in en büyük rakibi olarak kabul ediliyor. En son olarak Rusya'da muhalif lider Navalny, Putin tarafından bizzat hapse atılmıştı. Bu durumdan sonra Birleşmiş Milletler Rusya'ya karşı hamlesini yaparak bugün itibariyle Rus muhalif lider Navalny'nin zehirlenmesinde Putin'in parmağı olduğu, bu zehirleme emrini bizzat Putin'in verdiğini açıkladı. Değerli takipçilerimiz, bu olaydan sonra Rusya'da büyük olayların olacağını bekliyoruz. Eğer ki Putin taraftarları Navalny'yi desteklediği için kendisini bırakırsa kendi ülkesinde büyük bir hedef haline gelmiş olacak. Dağlık Karabağ'da Ermenistan'ı tutan Rusya şimdi ise kendi ülkesinde iç karışıklığa doğru gitmeye devam ediyor. Allah Türkiye yar olsun.